Rüzgar esiyor ve hiç kimse yüzüme gülmüyor. Hava böyle ben yüzüme gülmüyor. Rüzgar esiyor, hava açmıyor. Bu şarkıyla galiba konuşmuyor. Aa, ya. Rüzgar esiyor, ben konuşmuyor. Hep bu şarkının galiba aklına geliyor. Bu ayrılık olabilir ya da bir dönüş olabilir. Sizleri çok seviyor. Hoşça kal diyor ya da bir geri dönüş olabilir. Ya bir geri dönüş olabilir. Yolda bir geri dönüş olabilir. Yok, geri dönüş olabilir. Bir geri dönüş olabilir. Bu yolda bir geri dönüş olabilir. Bir geri dönüş olabilir ya bu yolda bir geri dönüş olabilir bu yolda. Bir geri dönüş olabilir. Sizleri çok seviyor ve hoşça kal diyor. Geri dönüş olabilir ya. Geri dönüş olabilir bu yolda. Geri dönüş olabilir. Evet arkadaşlar, şarkımı beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Belki son şarkım olabilir. Son videom olabilir. Bye bye.